Merhabalar sevgili arkadaşlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alize Diva ipimle tek renkle çok güzel, çok gösterişli bir modelin yapılışını paylaşacağım. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Tığ işinden olacak. Şöyle tığ numaram 6 numara, 1,40 milimlik bir tığ kullanacağım. Şöyle ipimin markasını bu şekilde göstereyim. Yazlık örgülerde tercih edilen güzel ince bir ip. Hemen başlıyoruz. Zincir çekerek başlayacağız. İpimi biraz açıyorum. Zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Bir tane ilmek oluşturuyorum ve üzerine zincir çekiyorum. Göz kararı zincir çekeceğim. Bir miktar model anlatacak kadar. Siz ne yapacaksanız ona göre zincir sayınızı artırabilirsiniz. İlk sırayı kurduktan sonra arkada kalan zincir boşluğunuzu makasla keserek yok edebilirsiniz. Zincir kesme kolaylığı var arkadaşlar. Üzerine bir sıra yaptıktan sonra bu arkada kalan zinciri keserek dediğim gibi devam edebilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Şimdi burada tığımın üzerine bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine doladım. İkili trabzan aynı yere yapıyorum. 2 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 3 tane aynı zincir içerisine trabzan yaptım. Şimdi tığıma 1, 2 defa zincir çektim. Tığımın üzerine bir defa doladım. Hemen burada batmış olduğumuz zincirin bir önündeki zincire batacağız. Buradaki zincire batmıştık. Şöyle biraz düzelteyim. Buradaki zincire batmıştık. Bir önündeki zincire. Buraya batıyorum. Buraya battım ve buraya tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Birincisini yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. 2 ve 3 tane bu şekilde trabzan yaptık. 3 tane bu tarafa, 3 tane de dediğim gibi bir ön sırasından yaptık. Yani bir öndeki zincire yapmış olduk. Şimdi buradan sayıyorum alttaki zincirlerden. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincire batıyoruz. 6. zincire battım. Sık iğne ile birleştirdim. Buraya bir yelpaze şeklinde model yapmış olduk. İlk sıramız bu şekilde başlayacak. İkinci ve üçüncü sıralar biraz daha farklı olacak arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tığımın üzerine bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıyoruz. İkili trabzan yaptım.
Aynı yere ikili trabzan, tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Arada 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi bir önündeki zincire batıyoruz. Hemen buradan bu zincire batmıştık. Hemen bir önündeki zincire batarak 3 tane buraya ikili trabzan yapıyoruz. Dediğim gibi sadece başlangıç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Model bu şekilde devam etmeyecek. Üst kısmı çok farklı olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincire batıyorum. Hemen bir tane daha yapalım. Tığımın üzerine doladım, zincir çekmedim. 1, 2, 3, 4, 5, 5. zincire batıyoruz. Önce 5, daha sonra 6. zincire batıyoruz arkadaşlar. Aynı nokta, aynı zincir içerisine 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığıma 1, 2 defa zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Bir önündeki zincire batıyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Alttan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batıyorum. Şöyle 3 tane model yapmış olduk. Şimdi bir üst sırada trabzan ve zincir yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim ve döndüm. Buradaki 2 zincir çektiğim kısma hemen bu kısma batıyorum ve buraya birleştiriyorum. Buraya bir kutucuk oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. İki modelin arasındaki sık iğneye batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buradaki iki zincir çektiğim boşluğa batıp sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. İki modelin arasındaki sık iğneye batarak ikili trabzan yaptım. Tekrar 4 zincir, aralarda 4 zincir yapıyoruz. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Burada dönüş olduğu için 6 tane zincirle döndük. Şimdi burada 4 tane zincir çekip kenara kenar trabzan yapacağız. Buradaki zincirin içerisine batıyorum. İkili trabzan yaptım.
Ve zincirden oluşan sıramızı tamamladık. Bir üst sırada bu kısma 2 tane model yapacağız arkadaşlar. Yarım model yapacağız başlangıçta. Bir üst sırada tam model başlayarak 3 tane model yapacağız. Bir sırada 2, bir sırada 3 olacak. Tabii ben burada kısa yaptım, küçük yaptım. Sadece 3 model yaptım. Şimdi burada bir zincir çektim, döndüm. 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Şimdi yarım model için buradaki trabzana batacağım ve 3 tane ikili trabzan yapacağım. Trabzan tepesine battım. 1, aynı noktaya batıyorum. 2, tekrar aynı noktaya battım. 3. Kenardaki zincirle birlikte buraya 4 tane yapmış olduk. Şimdi buradaki yapmış olduğum trabzanları sık iğnenin üzerine batarak tekrar sık iğne yaparak buraya birleştiriyorum. Burası bizim yarım modelimiz oldu arkadaşlar. Şimdi tam model yapıyoruz. Tığımın üzerine bir defa doladım ve buradaki ilk boşluğu atlıyorum. Hemen trabzanın yanındaki diğer boşluğa batıyorum. İlmeğimi uzattım. 1, 2 seferde kapattım. İkili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere batarak ikinci trabzanı yaptım. Tekrar batıyorum ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine bir defa doladım. Buradaki trabzanın altından ve zincirin de altından geçerek burası içeride kalacak şekilde bir ilmek alıp uzatıyorum. 1, 2 seferde kapatıyorum. Tekrar yapalım. Alttan geçtim. 1, 2 seferde kapattım. Tekrar aynı yerden 3 oldu. 3. trabzanı yaptım. Ve 4 tane trabzan yapıyorum alttaki trabzanların üzerine. Önde ve arkadan görüntüsü aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde trabzanların üzerine uzun trabzanlar yapmış olduk. Şimdi yapmış olduğum trabzanı buradaki sık iğne ile birleştirdiğim sık iğnenin üzerine batarak tekrar sık iğne yapıyorum. Burası şimdi bizim birinci modelimiz oldu. Burası yarım model, burası birinci modelimiz. Şimdi tekrar ikinci modeli buraya yapıyoruz. Tığımın üzerine bir defa doladım. İlk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluktan uzun trabzanlar yapıyoruz. Burayı toplamaması için uzun trabzanlar yapıyoruz. İlmeklerimizi uzatarak yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum ara kısmı için. Şimdi buradaki zincirin altında buradan geçiyorum. İkili trabzan uzatıyorum. İkili trabzan. 2 oldu. 3 ve 4 tane ikili trabzan.
Buradaki sık iğneye batarak birleştiriyorum. Ve şimdi burada 6 tane zincir çekmiştik. 1, 2, 3, 4. zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan. 3 tane ikili trabzan yaptım. Kenar olduğu için 4 tane yapacağız. Kenarla birlikte 4 tane trabzan yapmış olduk. Bu sırayı tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde sıramız başta ve sonda yarım trabzan, yarım model yapmış olduk. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zincir çektim ve döndüm. Tığımın üzerine doladım ipimi. Buradaki ara boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimizin tepesinde 2 tane zincir çekmiştik. Bu boşluğa batıyoruz. Bu boşluğa batıp sık iğne ile birleştiriyorum. 4 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Bir trabzan yapıyoruz ara boşluklara, tepe kısımlara sık iğne ile 4 zincirlerimizi birleştiriyoruz. 4 zincir çektim. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bir alt ve bir üst sırada yarım ve modeli kaydırdığımız için her sıra aynı devam etmiyor. Şimdi burada bir zincir çekip dönüyorum. İlk baştaki sık iğne boşluğuna battım ve birleştirdim. Burada tam bir model yapacağız. O yüzden sık iğne ile başladık. Bir defa doladım. İlk boşluğumu atlayıp ikinci boşluğa batarak 1, 2 ve 3 tane uzatarak, ilmeğimi uzatarak 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Alt kısımdan geçerek uzun trabzan yaptım. İkinci uzun trabzanım 3 ve 4. Buradaki modelimizin tepesindeki sık iğneye batarak birleştiriyorum. Şimdi bakın buradaki modeli bu iki modelin arasına kaydırmış olduk. Şimdi buradaki iki modelin arasına da tekrar bir model yapacağız. Hemen bir tane daha yapıp bir üst sıradan devam edeceğim. Burada biraz ilmeğimizi uzatıyoruz ki toplama yapmasın arkadaşlar. 2, 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir çektim. Üzerine 4 tane uzun trabzan yapıyoruz. 2, 3 ve 4.
Buradaki sık iğneye batarak birleştirdim. Bakın buraya da kaydırmış olduk. Şimdi buraya da bir tane model yaptığımızda bu sırada 3 tane, bu sırada da 2 tane olacak. Şimdi burada döndükten sonra tekrar bu yarım modelle başladığımız kısmı yapacağız arkadaşlar. Modelimiz iki model üzerinden devam ediyor. Birinci modelimizde dediğim gibi iki model var. İkinci sıra modelimizde de 3 tane model oluyor. Evet, burayı tamamlayayım. Bir üst sırayı tekrar gösterip videomu tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, zincir üzerinden birleştirdim sık iğne ile. Bir üst sırada zincir ve trabzan yapacağız. Yine baştaki gibi 6 tane zincir çekip dönüyorum. Ve buradaki iki zincirle geçiş yaptığım modelin tepesine batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Burada bir kutucuk oluşturmuş olduk. 4 tane zincir çekiyorum. Buraya ara kısma batarak ikili trabzan yapıyorum. 4 zincir çektim. Sık iğne yaptım. 4 zincir çektim. Trabzan yaptım. 4 zincir çektim. Tepeye batıyorum sık iğne. 4 zincir çektim. Sıra sonuna batarak ikili trabzan. Şimdi ilk baştaki bu yarım modellerimizle başlayacağız. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Hemen trabzanın tepesine batıyorum ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Baştaki zincirle birlikte 4 tane yapacağız. Yine sıra sonunda da 4 trabzanla bitireceğiz. Sık iğne ile buraya birleştirdim ve hemen modelimi yapmaya geçiyorum. 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Zincirin de altından geçerek 4 tane uzun trabzan yapıyorum. Alttaki trabzanlar da bu trabzanların içerisinde kalmış oluyor arkadaşlar. Ve 4 buraya birleştiriyorum. Evet, şimdi modelimiz dediğim gibi buradaki modeli tekrar buraya başlamış olduk. Bakın burası yarım, burası tam model, burası yarım, burası tam model. Buradan sonra yine alt sıradaki gibi devam edebilirsiniz. Model çok güzel, çok da farklı bir model arkadaşlar. Şöyle ön yüzü burası, arka yüzü de bu şekilde. Evet, sizler için biraz daha büyük bir parça hazırladım. Hemen onu da paylaşayım arkadaşlar, sizlere fikir olsun. Rengi de çok güzel oldu. Turkuaz bir renk. Çok hoş görünüyor gerçekten. İnşallah kamerada da rengi güzel çıkar.
Evet, nacizane bu güzel modelimizi anlatmaya çalıştım. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim aklıma gelenler cüzdan olabilir, çanta olabilir, yazlık yeleklerde olabilir, yazlık bluz olabilir, kırlent olabilir. Bu şekilde yine kare yaparak, içerisine de astar yaparak çok güzel kırlentler olabilir. Şal olabilir, yazlık dediğim gibi örtü olabilir, koltuk örtüleri olabilir. Evet, bugün de bir videonun sonuna geldim arkadaşlar. Yeniden farklı örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.